Vücutta çeşitli roller üstlenen kemikler, duruşu destekler, iç organları korur, kasları stabilize eder ve kalsiyum depolar. Çocukluk ve ergenlik döneminde sağlam ve sağlıklı kemiklerin gelişimi önemlidir. Yetişkinlikte ise, kemik sağlığının korunması ilerleyen yaşlarda sağlık sorunlarından kaçınmak için hayati önem taşır. Kemiklerin temel besini olan kalsiyumun yanı sıra, bu lezzetli sebze yalnızca kalsiyum açısından zengin değil, aynı zamanda çeşitli sağlık yararları da sunar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Yaş ilerledikçe azalan kalsiyum seviyelerini besinler aracılığıyla dengelemek, sağlık ve güç bakımından kritiktir. Bu durumda, önerdiğimiz en etkili besinlerden biri şalgamdır. Şalgamın faydaları, beslenme profili ve hastalık önleyici özelliklerinde yatar. Keskin bir tada sahiptir ve pek çok farklı şekilde tüketilebilir. Geleneksel olarak şalgam baş ağrılarını, romatoid artriti ve ödemi hafifletmekte etkili olabilir. Bu sebzede bulunan arveligzin adlı faydalı bileşen, iltihabı azaltmaya ve yüksek tansiyon ile yüksek kan kolesterolünü düşürmeye yardımcı olur. Şalgamın faydaları. Kemik sağlığını destekler. Şalgam glukosinolatlar içerir ve yapılan çalışmalarda kemik oluşumunu desteklediği bildirilmiştir. Bu da şalgamın kemik sağlığı için önemini vurgular. Glukosinolatlar, kemik sağlığı üzerinde olumlu etkileri olan bileşiklerdir ve şalgamın bu bileşenlerinin kemik oluşumunu teşvik ettiği gözlemlenmiştir. Zengin bir kalsiyum deposudur. Şalgamın yüz gramında yaklaşık olarak kırk üç miligram kalsiyum bulunmaktadır. Kalsiyum, kemik ve diş sağlığı için önemli bir mineraldir ve aynı zamanda vücut fonksiyonlarının düzenlenmesinde kritik bir rol oynar. Bu nedenle, şalgam gibi kalsiyum açısından zengin gıdaların düzenli tüketimi, kemik sağlığını korumak ve vücutta çeşitli süreçlerin düzgün işleyişini desteklemek için önemlidir. Kalbi korur. Şalgam, antidiyabetik, antiinflamatuar ve antioksidan özelliklere sahiptir, bu da kalp damar hastalıkları riskini azaltmaya yardımcı olur. Ayrıca, yüksek miktarda sağlıklı yağ içerir ve kolesterol seviyelerini düzenlemeye yardımcı olur. Çalışmalar, şalgamın glikoz ve lipid metabolizmasını artırabileceğini göstermektedir. Bu etki, kardiyovasküler sağlığı da iyileştirebilir. Dolayısıyla, şalgamın kalp sağlığı için tüketilmesi önerilebilir. Bağırsak sağlığını korur. Şalgam, lif açısından zengin olduğu için sindirim sağlığı için faydalıdır. Geleneksel olarak, bu sebze çeşitli mide ve bağırsak rahatsızlıklarını tedavi etmek için kullanılmıştır. Yapılan araştırmalar, yüksek miktarda diyet lifi tüketmenin bağırsak hareketini artırarak, divertiküler hastalık riskini azaltabileceğini göstermektedir. Bu nedenle, sindirim sağlığını desteklemek amacıyla şalgam tüketimi önerilmektedir.
Kanseri önler. Şalgamdaki glukozinolatlar ve izotiyosiyanatlar, antikanser özelliklere sahiptir. Yapılan araştırmalar, yumurtalık, kolon, mesane, akciğer, prostat ve meme kanserleri gibi çeşitli kanser türlerinin önlenmesi için şalgamın kullanılabileceğini göstermektedir. İnsan akciğer kanseri hücrelerinde yapılan çalışmalar, şalgamın antikanser aktivitesini desteklemektedir. Bu nedenle, şalgamın düzenli tüketimi, kanser riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Karaciğer ve böbrek sağlığı için faydalıdır. Şalgam kökü etanolik ekstraktının, çalışmalarda karaciğer hasarına karşı koruma sağladığına dair bir çalışma bulunmaktadır. Ayrıca, şalgam suyu ekstraktının da hepatik fibrogenez karşı koruma sağladığına dair bulgular mevcuttur. Bu çalışmalar, şalgamın karaciğer sağlığını destekleyici potansiyele sahip olduğunu göstermektedir. Diyabeti önler. Yapılan araştırmalar, şalgamın kan şekeri kontrolü üzerinde olumlu etkileri olduğunu göstermektedir. Şalgam özlerinin antidiyabetik etkilere sahip olduğu bulunmuştur. Bu sebzenin insülin, glukagon oranını artırarak, glikoz seviyelerini düzenlemeye yardımcı olabileceği belirtilmektedir. Bu nedenle, şalgamın diyabet yönetiminde potansiyel bir yardımcı olarak kullanılabileceği düşünülmektedir. Zayıflamaya yardımcı olur. Şalgamın lipid metabolizmasında yer alan reseptörleri uyararak, yağ hücrelerinde lipid birikimini engelleme yeteneğine sahip olduğu belirtilmektedir. Bu nedenle, kilo kaybı için şalgam tüketimi önerilebilir. Şalgamın bu özelliği, vücuttaki yağ depolanmasını azaltarak kilo kontrolüne katkıda bulunabilir. Ancak, kilo kaybı sürecinde tek başına şalgam tüketiminin etkili olması için, dengeli bir beslenme ve aktif bir yaşam tarzıyla birlikte düşünülmesi önemlidir. Demir eksikliğini önler. Demir eksikliği, aneminin önde gelen nedenlerinden biridir. Demir, kırmızı kan hücrelerinde bulunan hemoglobinin önemli bir bileşenidir ve vücutta oksijenin taşınması için gereklidir. Şalgam demir açısından zengindir ve diyetinize dahil etmek, anemiden kaynaklanan yorgunlukla mücadelede yardımcı olur. Ayrıca, şalgam C vitamini açısından da zengindir ve bu da demirin emilimini artırarak, daha etkili bir şekilde kullanılmasına yardımcı olur. Bu nedenle, şalgamın demir eksikliği ve anemiyle mücadelede önemli bir rol oynayabileceği söylenebilir. Hafızayı güçlendirir. Şalgam yeşillikleri kolin içerir. Kolin, vücutta birçok hayati fonksiyon için gereklidir. Özellikle beyin sağlığı, sinir iletimi, hücre membranlarının yapısı ve yağ metabolizması gibi işlevlerde önemli rol oynar. Dolayısıyla, şalgam tüketimi vücudun kolin ihtiyacını karşılamaya yardımcı olabilir ve genel sağlık üzerinde olumlu etkileri olabilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.